Şu şekilde fotoğrafları nasıl yapabilirsiniz? Bugün sizlere onu göstereceğim. Uygulamamızın adı Gemini. Gemini yapay zeka aracıyla bunu kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Gemini yazıyoruz. Gemini'ye tıklayıp bizi Gemini'nin ana sayfasına atıyor. Buradan Gemini'ye sorunun altında artı işareti var. Ben artı işaretine tıklayıp dosya yükleyin seçeneğine tıklayıp dosyalardan galerime ulaşıyorum. Galerimde seçmek istediğim fotoğrafımı ve yanıma eklemek istediğim kişiyi veya herhangi bir ünlüyü seçiyorum. Ben Enes Batur'u seçtim. Ondan sonra yukarıdaki aç kısmına bastım. Bastıktan sonra Gemini beni kendi ana sayfasına yeniden gönderiyor ve burada bana soru soruyor. Ben de burada diyorum ki bizi iki yakın arkadaş gibi yan yana resimle diyorum. Resimle diyorum ve mesaj gönderir gibi yandaki butona tıklıyorum. Ondan sonra Gemini benim için on beş saniye içerisinde fotoğrafımı oluşturup benim önüme sunacaktır dostlarım. Gördüğünüz gibi yapay zeka ile işler bu kadar basit. Bir dahaki videomuzda görüşmek için kanala abone olmayı unutma.